Arkadaşlar merhaba, bugün kaldığımız yerden kupa kasmaya devam edeceğiz. Dün videoda bıraktığım gibi kupam duruyor şu anda. Sıralama olarak birazcık geriye düşmüşüz, 67.yiz. Maçlarım saatinden belli oluyor zaten. Destemiz bu şekilde, hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk, Rakan geldi. Zaten flamasından anladığınız tazıcı olduğunu biliyoruz. Sağlam bir tazıcı. Hatta sıralama olarak en yükseklerde bitiren tazıcı. Bakalım, kartopu var. Hem de yarasalar. Şöyle başlayalım. Haydut'la bir atak yapabilirim şu anda. Bugün oyundan tek isteğim bana çok çok zor eşleşmeler verme. Evrimli bombacıyı hiç verme. Bak oyun başına yine şikayet ettim. Yorumlarda hemen yazacaksınız ama yazmayın. Komik değil çünkü. Her neyse. Bu arada evet, yaş cadıyla tazı ne alaka? Hem de 14 level. Sen mezarlığa anti olmaya mı çalıştın? Şöyle hemen küçük prensimizi gönderelim. Hem oyun bize anti vermeyecek. Bombacıdan uzak duracağız. Hem de elimizden geleni yapıp tertemiz 3 maç kazanacağız ve usul usul gideceğiz yolumuza. Şöyle tersten de bir atak yapalım. Sol taraf gitti zaten. Ben oraya yarısı atsam da hiçbir işime yaramaz. O yüzden Küçük Prens'e bıraktım orayı. Hem de Küçük Prens'i alsınlar ki döngüye tekrardan girsin. Videoyu hazırladıktan sonra hemen editleyip yükleyip hazırlanmam lazım. Misafirliğe gideceğim. O yüzden bugün birazcık şanslı olmayı istiyorum. Uğraştırmasın bizi. Tilt olmayalım. Zaten son günlere giriyoruz var ya, son günlerde tilt olursak toparlayamayabiliriz. Yani yine elimden geleni yaparım. Bu sezon hep yükseklerdeydik. Uzun zaman sonra siz de fark etmişsinizdir. Kupa videoları çok sağlamdı. Boşa gitmemesi için sezon sonunda elimden geleni yapacağım. Bu güzel oldu aslında. Barbarları varmış ve boşa çıkarttı sayılır. Makinesini de aldık. Cehennem ejderi almaması çok garip. Bu sanırım direkt tazıya anti olarak tasarlamış desteği ama bir cehennem ejderi olmalıydı sanki. Şöyle önden atacağım. Haydut'la destekleyebilirim. Hemen bir çarpma. Tamam, güzel. Şöyle sağdan bir tazıyı tutalım. Oraya bir şey atsın. Oklarını attı. Hadi oğlum, 3 taca doğru gidiyoruz. Şu an çok avantajlıyız. Ona çarpma atardım ama yarasa gelebilir. Tamam, şöyle dikkatli olalım. Buradan maçı satmak istemiyorum. Şöyle bir çarpma, hemen bir ana kuleyi destekleyelim. Atak yapalım yani.
Tamam. Bak sol taraftan yarası atardım ama yaşlı cadı gelebilir. Aynen. Biliyorum oğlum seni. Taktikler çok bariz. Tamam şöyle çekelim terse doğru. Çok güzel kazandık. Normalde bunun desteleri daha zorlayıcı oluyor böyle çift minyon falan ama bugün farklı bir şey denemiş. 3 tacımızı da aldık. Bakalım kaç kupa alacağız. 23 kupa fena değil. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Sağlam bir isim geldi, Hajime. Kulesi de Topçu Birliği. Bu arada video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Şöyle hemen başlayalım.
Doing it for the
Şey söylemeyi sevmiyorum. Hani bakın ben bu kadar kupa kasıyorum sizin için. Siz de bir like atın, yorum yapın tarzı değil de. Genel olarak normal her videoya destek olmak isteyebilirsiniz izliyorsanız, beğeniyorsanız. Erkenden yetenek bastım. Çarpmam elimde yok. Ama haydutun durur mu? Yine bir tane vurdu. Aslanım benim. Şöyle sağdan bir atak yapalım. Tamam. Atıcı yetmez oraya. Güzel. Kartopunu da çıkarttı. Okları elinde yok muydu? Niye atmadı acaba? Kullanmadı herhalde diye gördüm. Gönder, okçuların gelecek gibi ama. Tamam güzel. Şöyle madenci için biraz bekleyeyim. Bakalım bir şey yapacak mı?
Don't you know who I am?
Tamam güzel. Aha vuruşu ıskaldı. Hayduta bak ya. Ya bu kart sizdeyse kaybetme ihtimaliniz çok düşük. Haydut'u kullanın. Cidden oyundaki en iyi kart. Gönder oklarını oraya. Tamam şöyle darlamaya devam edelim. Çok güzel baskı kurduk bu arada rakipte. Kartopunu da atacak. Çok iyi. Şu an gayet güzel başladık. Aslında zor bir eşleşme rakipteki. Dev mezarlık. Ama desteği kullanmayı biliyorsanız baskı kurarak yenebiliyorsunuz. Birçok dev mezarlık oyuncusunu bu desteğiyle yenebiliyorum. Ki zaten ben bu sezonların öncesinde bu kadar iyi Mega Şövalye kullanıyor muydum onu hatırlamıyorum ama hani böyle en azından son zamanlarda oyun içinde tahmin yapma konusunda birazcık çekingen duruyordum.
What up? Future King over here.
Ama şimdi bütün sezon kupa kasınca sezonun en başından beri ve tek bir destemiz var. Hem desteğe alıştım hem hani artık daha cesurca oynuyorum. Ve daha zevkli oluyor maçlar. Şu an oklarını evet. Hem de kartopu. Şu an çok kötü oynuyor. Yani defansta çok şey harcadığı için kuleyi alabilirim ben şu anda. Şöyle bir madenci. Evet aldık. Daha mezarlık bile atamadı. Çok iyiyiz. Tamam tersten gelecek sanırım ama sana ben son 30 saniye kule verir miyim? Bence vermem. Tersten gelme ihtimalini de göze alalım.
Kneel, numbskulls.
Ama aynı yerden gelecek. Biraz çok konuştum galiba. Susadığımı hissettim. Tamam şöyle bir çarpma atalım.
Oraya bir Mega Şövalye yakışır. Zaten 10 saniye kalmış. Çok da temiz oynayarak bu maçı kazandık. Kupası bize çok yakın. Güzel bir kupa verecek. Bundan sonra bir maç daha yapacağım. Totem yapalım birlikte. Güzel bir eşleşme versin. Tilt etmesin bizi. 29 kupa. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, bizim totem maksimum bu kadar oluyor sanırım. Muhammed Light geldi. Bende bir sıkıntı var yoksa yanlış bir totem mi yaptık? Neyse bakalım. Maden zehir oynuyordur. Her zamanki destesi. Şöyle tutalım. Duvar yıkıcısı var. Evet, şöyle bir varil. Yani eşleşmenin burada zorluğundan bahsetmeye gerek yok. Anti bize ama daha önemlisi oynayan kişi kendisi dünya şampiyonu. Oyundaki şu anda en iyi kişi Haydut. Lütfen vurma. Ya bir canın kalmış bak kızım, arada beni şaşırtıyorsun. Vurmasaydın var ya, çok güzel başlamıştık. Şu an <laughs> yenme ihtimalimiz birazcık daha düştü. Ama olsun, şu an tadını çıkartacağız. Light ile oynuyoruz çünkü videonun başlığı bir anda değişti. Dünya şampiyonuyla kupada denk geldim. Bir de yenersek oho daha ne olsun. Siz de hemen like atıp abone oldunuz. Tamam, Tesla'sını nasıl indireceğiz? Ya böyle keşke anakule açılmasaydı ya. Şu an bakınca üzülüyorum. Şöyle atalım. Ah be kulem, vursan ona. Ay onu da yanlış attım. Neyse, çaktırmadan atak yapalım. Yanlış attığımızı anlamasın. Şöyle çarpmayı da geç attık. Neyse, birazcık vurduk en azından da bir tık kötü başladık. Şu an duvar yıkıcısı evrimli olabilir. Bir anda atarsa çok vururlar. Normalde bu kadar hata yapmıyorum bak. Birazcık kendimi de heyecanlandırdım. Hiç gerek yok bunlara. O da normal bir insan ve yenebiliriz. Şu an birazcık kötü durumdayız. Çünkü bizim ters taraftan oynamamız gerekiyor. Rakibin de ters taraftan oynaması gerekiyor. Bu durumda kim kimi savunacak? Orasını bilmiyorum. Şöyle bir atak deneyebilirim. Madenci vuracak artık. Tutamayız onu. Yetenekle bastım. Tesla'yı aldıktan sonra duvar yıkıcı atabilirim. Alabilirsek tabii ki. Şimdi gönderdim. Tamam. Şöyle bir çarpma. Oo, bir anda 8 iksir attı oraya. Sağdan devam edelim biz. Şöyle varil. Madenci atar diye bekledim, atmadı. Sağdan devam edelim. Tamam. Arkadan çıkacağım.
Bu çarpma hata değildi. Zaten Küçük Prens'e atmak istemiştim. İskeletlerin vurmayacağı belli zaten. Şimdi tam ölürken bir yetenek basacağım burada. Küçük Prens'i alsın. Şöyle ortadan bir varil iskeletlere karşı. Çok güzel. Oğlum dünya şampiyonuna tahmin yapıyoruz. Daha ne yapabilirim? Şaka şaka, o kadar değil. Gelecek mi bir duvar yıkıcı? Mega Şövalye beklettim de gelmedi. Şöyle atalım. Bak bir anda zehir atacak. Hemen yarasayla baskı yapıyorum. Çok güzel. Aklını okuyorum adamın. Ölme. Ah be. Bir tane duvar yıkıcım yaşasaydı. Aha bir tane gidiyor. Yarasaya bak. Aslanım benim. Çok iyi vurdun. Hasarda öne geçtik. Tamam. Şöyle tutalım. Zehrini kullandı. Hemen bir baskı. Tomruk da attı. Ama tabii bina kartı olduğu için. Vur bir tane. Hadi oğlum. Çok iyi. 500 kaldı. Eyvah. Şu an Mega Şövalye lütfen vurdurma. Tamam. Zehrini de kullandı. 364 canı var. Şöyle yarısı atalım. Aa. Tamam ben baskıyı soldan yapayım. Tesla'yı oraya attıysan. Şu an ne yapacaksın? Kazandık. İşte bu ya. Tertemiz oynadık var ya. Maçın hakkını verdik. 26 kupa aldık. Yani neymiş? Gözle büyütmeye gerek yokmuş. O haydut ana kuleyi açmasaydı daha da iyi olurdu ama ona rağmen bu maçı kazandık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şöyle son maçlarımıza bakalım. Hem videoyu çok güzel çıkarttık hem de çok sağlam isimleri yendik. Keyfim yerine geldi cidden. Evet, maçlar böyleydi. Sıralamamız da dünyada 30.yüz. Harika oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.